Gelme. Kapat sesini. Kapat lan. Bunu da çalacağım. Oğlum Yevyem toprağa mı gömüldü, ne yaptı? Lan le... Ferdi! Ferdi! Ferdi dur! Ferdi dur! Ferdi gelme Ferdi! Kaç kaç kaç. What the fuck? Abi. Hayır hayır! Ferdi! Ferdi lan! Ferdi dur! Ferdi! Ferdi! Aa! Al. Yavrucuğum kapıyı aç. Na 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 na. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Burası benim mülküm. Ağzına sıçarım. Ferdi! Ferdi dur! Ferdi! <laughs> Ananı satayım. Evime geldi. Gel gel. Gel reis. <laughs> Ferdi! Oh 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 oh. Ni ni nam ni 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 nam ni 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 ni.
Hoş geldin be ya.
Aga zıplaya zıplaya gidiyor. Tavşan oldu Ferdi. Hadi oğlum Ferdi koş. Oğlum nereye gidiyorsun? <laughs> Ben gidemiyorum oraya. Ferdi.
Hoş geldin be ya.
Lan. Aa. Reis bugün üzgün. <laughs> Bakkal gidiyor zıplaya zıplaya. Aa, ne oldu şimdi buna? Ha beni gördü. Gözleri yanıyor baba baba. Buradayım. Gelme. Gelme. Gel. Dur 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 dur. Özür dilerim, özür dilerim. Burada Dananina lütfen. Burada bir Dananina istiyorum. Bunu yapmam lazım. Ne oluyor lan? Bir Dananina akar. Dananina. Evet. Evet. Bu bir saatlik versiyonu var lan. Bu daha önemli. Tamam. Müziği verdim. Herkes, Dananina herkes bilmez bu arada. Ha. Has eskiler bilir yani. O zamanlar üç yüz beş yüz kişi izliyordu yayınlarımızı. Verdim. Dananina. Dur fırlattım geri zekalı gibi. Aldım mı? Alamadım. Oy baba bak. Bir tane ne oldu lan öyle? Nereye gitti? Birader Levyen nereye gitti benim?
Hoş geldin be ya.